Hazreti Hüseyin'le ilgili bir menkıbe anlatılır. Bir çalışan yanında hizmetçi böyle toprak testide elinden tam üzerindeyken kaydırıyor şeyi, testiyi. Testi Hüseyin'in başına radıyallahu anh. Hazreti Hüseyin'in başına olgunluk zamanı düşüyor ve başı yarılıyor, kan akıyor. İnsan öfkelenmez mi? Öfkelenir. Köle, hizmetçi hemen bu ayet-i kerimeyi okuyor. Diyor ki vel kâzimînel gayza. Öfkelerini yutarlar diyor muttakiler. Yuttum öfkemi diyor Hazreti Hüseyin. Ama diyor vel afîne anin nas. İnsanlar affederler de buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Affettim seni, git tamam, bir şey demiyorum diyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri, iyi davrananları, iyilik edenleri sever buyur, sever ayeti kerimesini okuyor. Devamını okuyor köle. Seni azat ettim, artık dilediğin yere gidebilirsin diyor. İyilik tamama ulaştı. Bütün insani ilişkilerimizde, aile ilişkilerimizde, ticari ilişkilerimizde, komşuluk ilişkilerimizde aziz cemaat-i müslimin esas olan af yolunu tutmaktır. Cahillerle muhatap olmamaktır. Yani yangına körükle gitmemektir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu aramızda düşmanlık olan kimse bile olsa onunla olan münasebetlerimizde takınmamız gereken bir tavrı gösteriyor, biliyorsunuz. İyilikle kötülük bir olmaz. Zihninize yazın bunu lütfen. Fussilet suresinde İdfa billeti hiye ahsen. Sana yapılan kötülüğü sen en güzel şekilde sav. Sana bir kötülük yapılsa sen iyilikle mukabele et. Aranızda düşmanlık olan kimsenin sıcacık bir dost haline geldiğini göreceksin. Başarabilir mi insan bunu? Başarırsa yükselir. Başardıkça yükselir. Gelmeyene gitmek, vermeyene vermek, haksızlık edenden intikam almaya gücümüz yettiği zaman bağışlamak, insanı Allah'ın katında yükselttikçe yükselten davranışlardan.